Peki şöyle bir şey vardı. Kelimelerde dalgıç elbisesiyle işte dalgıç gözlüğü anlamına gelen bir kelime vardı. O kelime neydi?
Scuba.
Çok güzel. Nasıl bir hikayesi vardı? Anlatır mısın?
Ee, biz su kabını üstümüze giyiyorduk. İşte <laughs> sırtımıza takıyorduk. Gözlerimize işte yapıştırıyorduk falan.
Tamam. Tamam, çok güzel. Millet de bizi görmüştü. Yani niye bu dalgıç kıyafeti gözlük takmıyor da su kabını takıyor deyip gülmüşlerdi bize, değil mi?
Evet.
Çok güzel. Bir de havalanmak diye bir kelime vardı. Bak şimdi Türkçelerini soruyorum, sen İngilizcelerini söylüyorsun. Havalanmak kelimesi neydi?
Take off.
Çok güzel. Peki nasıl bir hikaye kurduk? Nasıl bir akıllı selfie yaptık buna?
Hmm, Off'lu bir hoca vardı. Takkenin içine oturmuş uçuyordu. Havalanıyordu yani.
Havalanıyordu. Çok güzel. Take off, take takke dedik.
Evet.
Off, off'lu hocadan hareket ettik. Take off'u öyle yaptık. Çok güzel. Sonra bir de e, right diye bir kelime vardı. Right.
Right, e, hak bir de sağ anlamına geliyordu.
Hı. Çok
Hikayesi de e, ray, e, rayda biz koşuyorduk ve raylar e, sağa doğru T şeklini alıyordu. Biz de diyorduk bu yolun demek ki buymuş hakkı, yani bu şekilde davranmakmış hakkı diyorduk.
tamam. Çok güzel. Yani right T, ray ve T harfini ve kelimesini kullanarak right kelimesini biz akıllı selfie yapmıştık. Çok güzel. Ondan sonraki kelime edit diye bir kelime vardı ya. Edit. Bunun bayağı bir anlamını görmüştük.
Evet.
Kaç tane Türkçe anlamı vardı sayabilecek misin?
Altı tane vardı sanırım yani.
Tamam.
E, kısaltma anlamına geliyordu.
Sayalım onları. Hikayeyi. Efendim?
Kısaltma.
Hı hı. Tamam.
Daha sonra düzenleme, e, yerli yerine koyma, e, yazımlama,
Sonra iki, üç, dört,
yönetme vardı.
beş,
E, başka? Altıncı anlamı neydi?
yorumlama mıydı?
Sanırım öyle miydi?
Şimdi şöyle işte düzenleme, yorumlama, kısaltma,
Düzenleme. Yönetme, yerli.
yönetme, yerli yerine koyma, yorumlamadı. Bir de yorumlamaydı. Sanki altı tane böyle oldu. Peki bunun hikayesini biz nasıl yapmıştık kızım?
Ee, biz e, bir yemeğe gitmiştik ve yemekte e, yemeğin içinden bir köpek sesi gelmişti. Hatta et ve it anlamlarıyla bağdaştırmış.
Edit'i et ve it dedik değil mi? Çok güzel. Et ve iti kullandık. Aferin, çok güzel. Sonra nasıl bir hikaye oldu? Eti sesi geldi.
Ee, daha sonra
Tamam, sonra? <laughs>
evet, biz dedik bunu nasıl yaptınız? Hani düzenleyin şunu. Nasıl bir düzenleme bu dedik. Daha sonra Bize dediler ki verin biz onu işte kısaltalım.
Tamam.
Belki işte yönetmeye çalışalım.
Tamam.
Sonra size hazırlayıp işte yerli yerine koyalım. Siz de tekrar bakın yani.
Tamam. <laughs>